Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere 43 inç bir televizyonun, yani çerçevesiz bir ekran televizyonun ekran arızası vardı. Ekranı sökeceğiz. Bir sıcak hava tabancası lazım bize bu iş için. Eğer yoksa da farklı bir malzeme de kullanacağız. Hava tabancası olmadan da sökebiliriz ama ısıtarak söktüğümüz zaman panel yapışkanları bozulmuyor. Yani tekrardan kullanabiliriz demek oluyor bu. Evet. Ekranımızı dışarıdan ısıtıyoruz. Yani kasaya ısıtıyoruz ilk önce. Kasayı ısıttığımız zaman içindeki bant yumuşuyor. Yumuşadığı zaman kolay bir açılım sağlıyor bize. Yani panel kırılmadan ısıtarak, yani ekrana da zarar vermiyoruz. Bakın şu an elime aldığım bir şeffaf sert bir malzeme var. Eğer ısıtıcınız yoksa bu malzemeyle de sökebilirsiniz. Ama tabi bu sefer iç bantları kullanamazsınız. Bantlarını değiştirmeniz gerekiyor. Ama sıcak hava tabancasıyla kasadan ısıtarak ekrana zarar vermiyoruz bu şekilde. Yani alttan da ısıtabilirsiniz ama çerçevesiz ekran da böyle daha garanti oluyor birazcık. Kasadan ısıtıyoruz. Yumuşadıkça bant elimizle böyle kastırmadan, nazik bir şekilde çerçeveyi incitmeden, kırmadan, çerçeveyi dediğime bakmayın, ekranı yani, kırmadan yavaş yavaş bir yönden de ısıtarak, bakın hem önden ısıtıyorum, arka taraftan da parmağımla çerçeveyi, yani ekranı yavaş yavaş çekiyorum kendime doğru. Vantuz da kullanabilirsiniz burada. Ben elimle yapmayı tercih ettim çünkü hissediyorsun bu sefer. Kırma şansını düşürüyorsunuz. Yani ekran kırılmadan, çerçevesiz ekran. Bakın köşelerini ayırıyorum. Köşeleri birazcık sıkıntılı. Köşelerini kesiyorum içeriden. Bantın köşelerini kesiyorum. Geri kalan kısmını ısıtarak çıkartıyorum. Bu şekilde güvenli bir şekilde ekranımızı söküyoruz.
Evet, ekranımızı söktükten sonra altlarına bant çekiyoruz tekrardan. Yani çekmeyebilirsiniz tabi de bizim elimizde olduğu için değiştirmeyi tercih ediyoruz. Kenar bantlarını çektikten sonra panelimizi tekrardan yeni panelimizi yerine yerleştirip kullanmaya devam edebiliriz. Hayırlı uğurlu olsun.